Evet. Dolayısıyla üç tane basamak aşağıya inmem gerekir. Bunu da unutmuyorum. Hemen ne yapacağız? Aş- aşağıya inmek için üç kere on ile çarpmamız lazım. Bir kere çarptım, virgülüm ne yaptım? Buraya kaymış oldu. Yani iki ile üçün arasına kaydı şuraya. Sonra kalemimi açayım mı? Ondan sonra şuraya gelmiş olduk. Bir kere daha on ile çarparsak virgülden kurtulduk. Sayımız yirmi üç oldu. Ama iki kez çarpmış oldum şimdi. Bir kez daha on ile çarpmam lazım. Çünkü üç basamak olduğu için. Bu sefer virgülden kurtulduğum için sıfır eklemiş oldum. Şuna bakalım. sıfır tam onda beş kilometreyi metreye çevirmek istiyorum. Dolayısıyla kilometreden metreye ineceğim. Yine üç basamak ineceğimi biliyorum. Bir basamak için virgülü kaydırdım. Geri kalan içinde ne yapmam lazım? İki tane sıfır ilave etmem gerekiyor. Bunlardan bolca örnekler çözün ki daha iyi otursun. Anlayamadığınız yer olursa bana sorarsınız. Ee, şuradakini de açmıştım zaten. Hemen şuraya bir bakalım. Ee, bunların hepsi aşağıya indiğimiz için çarpmalardır. Ee, hep metreyi santimetreye çevirmek, metreyi santimetreye çevirmek için çarparız. İki basamak aşağıya kaydıracağız. Dolayısıyla hemen iki basamak aşağıya kaydırmak demek virgülü bir, iki tane bu tarafa almak demek. Hemen bunun cevabı ne olur o zaman? yüz altmış beş olur. Mesela şuna bakalım. Metreyi milimetreye çevirmek istiyorum. Metreden milimetreye üç basamak olduğunu. Bakın böyle e, hemen köşeye kopyanızı yazarsanız da hata yapmamış olursunuz. Nerede olduğunuzu karıştırıyorsanız. <coughs> Pardon. Metreden milimetreye inerken üç basamak ineceğiz. Bir tanesi için virgül buraya kaydı. İkincisi için desimetre olduk. Burası santimetre oldu. Burası da ne oldu? Milimetre oldu. Yani cevabı ne olacak? iki yüz otuz bir olması lazım. Şimdi bunlarda da hep ne yapıyoruz biz? E, çarpma işlemlerini yapıyoruz. Mesela şunlar sizde kalsın, e, sizin olsun bunlar. Yapamadıklarınızı bana dönersiniz. Mesela karışık gibi gözüken şuna bir bakalım. E, sıfırdan binde yüz yirmi beş kilometreyi metreye çevirmek istiyorsam o zaman bunu yapmam gereken kilometreden metreye yine üç basamak aşağıya ineceğim. Aşağı inmek için her basamak için bir tane virgülü kaydırıyordum. Kaydırdım, buraya geldim. Bir basamak kaymış oldum. Hektometre oldum. Bir basamak daha kaydırdım. Dekametre oldum. Bir basamak daha kaydırdım. Metre oldum. Dolayısıyla ne kalmış oldu? Virgüller gitti. Geriye yirmi beş kalmış oldu. Oldu. Bu şekilde yapacaksınız. Ee, şu arka sayfamızda da hemen bir e, örneklere bir bakalım, göz gezdirelim. Evet.
Oradaki kalanlar sizin olsun o sayfada. Yapamadıklarınızı tekrar bana danışırsınız. Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız diyor. Ee, şimdi burada bu dönüşümleri yaparken ben santimetreyi metreye çevirmek istiyorum. Santimetreden metreye nedir? Yukarıya çıkarız. Hemen şuraya yine kopyamızı yazalım isterseniz. Ee, hemen kalemimizi bir aktif hale getirelim. O zaman burası metre ise bir aşağısı desimetreydi. Bir aşağısı santimetreydi. Bir aşağısı da milimetreydi. Hatırladık. Hemen yazdık. Şimdi yirmi beş santimetreyi metreye çevireceğim. Yani santimetreyi metreye çevirmek yukarı çıkmaktı. E, yukarı çıkarken ben ne yapıyordum? Bölüyordum. Neden bölüyordum? Çünkü yük taşımak istemiyordum. İki kere bölmek, yani ona bölmek, ona bölmek. Bu nedir? İki kere ona bölmek, yüze bölmek gibi de düşünebilirsiniz. Direkt böyle de yazabilirsiniz. E, o zaman e, yirmi, bunu e, ondalık kesirleri gördük biz sizinle. Nasıl yazarız? yüzde yirmi beş diye, sıfır tam yüzde yirmi beş diye yazabiliriz. Bakın şunu da beraber yapalım. seksen bir santimetreyi metreye çevirmek için, santimetreyi metreye çevirmek için yüze bölmem lazım. O zaman şuraya ne yazacağım ben? Gelin hemen yazalım. seksen bir bölü yüz yazacağım. Biraz zor yazıldığı için şöyle seksen bir bölü yüz yazdım. Peki bunu nasıl yazarız? yüzde seksen bir hatırlıyorsunuz sıfır tam, tam kısmı olmadığı için. Burada iki tane sıfır olduğuna göre, burada iki sayı olduğuna göre hemen virgülden sonra ne yazabiliriz? yüzde seksen bir yazabiliriz. Böyle de kontrol ediyorduk hatırlıyorsanız. yüz yirmi üç santimetre, e, şuna bakalım. O, onun aynısı zaten. Milimetreyi santimetreye çevirmek istiyorum. Milimetreden santimetreye çıkmak bir, bir e, basamak yukarı çıkacağım için. O zaman sekizi neye bölerim ben hemen? ona bölerim. sekizi ona böldüğümüzde de bunu biz ondalık kesir olarak yazabiliyorduk. sıfır tam onda sekiz diye yazıyorduk hatırlıyorsanız. Peki e, milimetreyi metreye çevirmek istiyorum. Milimetreden metreye çıkmak üç basamaktır. Yani ona böleceğim, ona böleceğim, ona böleceğim. O da nedir? Bine bölmek denir. O zaman yetmiş yediyi ben neye bölüyorum? Bine bölüyorum. Bakın hemen yazdım paydaya bin. Şimdi bölme işleminde bin, e, biz ondalık kesirleri gördük. Burada sıfır tam, tam kısmı sıfır. E, şimdi şuraya yetmiş yediyi yazarsak, bunu hatırlıyorsunuz, konuşmuştuk sizinle. yetmiş yediyi yazarsak bir, iki, üç basamak varsa burada da ne olması gerekiyordu? üç sayı olması gerekiyordu. sıfırı buraya önüne yazıyorduk. sıfır tam yüzde yetmiş, binde yetmiş yedi olmuş oluyor. Ee, şu bir tanesine de bakalım. Bunu da altı yüz seksen bir metreye çeviriyorsak bunu da nasıl yazmamız lazım? altı yüz seksen bir bölü bin diye yazmamız lazım. Ve o zaman o da binde altı yüz seksen bir olur. Yani sıfır tam binde altı yüz seksen bir olmuş oldu. Burada sıfır eklememize gerek yok. Çünkü burada üç sıfır varsa burada da üç basamak oluyordu. Bunu konuşmuştuk zaten. Bu şekilde de bölme işlemlerimizde bu, bu etkinliklere bu şekilde yapabiliyoruz. Burada ise aşağıda verilen dönüşümleri yapınız diyor. Bu kolay. yedi yüz yirmi üç santimetrenin içinde az önce bir şey söylemiştim. bir metre yüz santimdi. O zaman bunun içerisinde bakın şurada bir desimetrelik var. Yani yirmi üç mesela. Buraya sıfır koyabilirsiniz hemen. Ne deriz o zaman? Ee, şöyle düşünebilirsiniz. Bunu yedi metre, sonraki iki tanesi desimetre ve santimetre gibi düşünün. yedi metre nedir? yirmi üç santimdir diye düşünebiliriz. Hani boyumuzu söylerken öyle diyoruz ya. Mesela boyumuz bir altmış beş diyorsun. bir metre altmış beş santim diye de dağıtıyorsunuz değil mi? Mesela buna bakalım. altı, şu ikisi için santimetre olarak yazmış oluyoruz. altı metre on dokuz santim. Tamam. Şuna bakalım. Bu ne olacak o zaman? on iki metre. Evet ama bu desimetre olduğuna göre onu ne yapmamız lazım? Hemen düşünelim. Evet. Ne yaptık? Ee, şurasını santimetre düşünüyoruz. yüz yirmi altı desimetre beş santim. Yani bunu on iki metre diye dedik ama burada desimetre dediği için yüz yirmi altı olarak aldık. Tamam mı? Şunu e, biraz şöyle yapayım. Şuna bakalım. bin beş yüz altmış beş milimetre kaç metre kaç milimetredir diyor. Metre dediğine göre o zaman ne yapacağız hemen? bir metre şu iki tane hani milimetreye çevirdiğimizde üç basamak olmuş oluyor. O, orayı sıfırlamış gibi düşünün, tamam mı? Dolayısıyla o da ne olur? bir metre beş yüz altmış beş milimetre olur. Buna baktığımızda milimetreyi desimetreyi, e, desimetre ve milimetre olarak yazmamız isteniyor. Desimetre dediğine göre o zaman nasıl yazacağız? Hemen yüz yirmi üç desimetre kırk sekiz milimetre diye yazmış olacağız. Metre, kilometre ve metre olarak. Buna baktığımızda altı bin. Hani şunu söylemiştim. bir metre, pardon bir kilometre bin metre demiştim. O zaman bu ne olacak? altı bin kilometre ve beş yüz on iki metre olmuş olacak. Buna da baktığımızda yetmiş üç kilometre iki iki yüz on altı metre olacak. Buna baktığımızda da yüz otuz altı kilometre iki yüz on sekiz metre olacak. Bu şekilde bunları böyle biliyoruz. Hemen şuradaki etkinliğimize de bir bakalım. Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız diyor. dört metre yirmi dört santim dediğine göre hemen bunu nasıl yazarız? dört yüz yirmi dört diye yazarız. Şuna bakalım. altı metre on sekiz santim dediğine göre altı yüz on sekiz santim diye yazarız. Şuna